Şu mu?
Adamın yüzüne öldüm.
Bak.
Doktorunu doktor. Doktor var bir tane, diş doktoru.
Bulamadım ki. Burada senin üstünden bakayım. Ne çıkıyor? Sen bundasın ki.
Ondayım galiba. Ondayım onda. Ondayım gir.
Beni bekle bir maç daha sonra. Geç orada. Bekle beni. Ben gelirim hızlıcak.
Bok gelirsin.
Ben
Oha, zıplasana mı? Görüyorum seni.
zıpladım.
Ben de zıplıyorum. Ben zıplıyorum ben.
Bak gördüm seni. <laughs> Mal niye oraya bakıyorsun? Sen kaçıncı bölümdesin?
Kaç?
Yedi.
Aa, ben dolap koyayım ben artık.
Beni bekle. Yedi de bekle. Yap. Bekle dedim sana.
Yana gel.
Bunu mı yenemedin sen? Ay ne şey.
Benim elimde bilgisayar var.
Yok.
Aa, sen de yenemedin. Bak bu ne kadar kolay bak.
Ben konuşun ya geçme.
Geçmiyor.
Ya ağzımdan bir şey çıkıyor. Oluyor.
<gasps> Bu ne? Ben buna F dokuza dokundum, neler neler çıktı.
Gerizekalı. P dokuza niye dokunuyor?
Mesaj yazacağım.
Amına koyayım yaz. Böyle patronun amına koyayım yaz. Pisler niye böyle bir patron koydun? Ben sana yaklaştım. Kaan. Kaan şu anda senin yanındayım mal.
Hı hı. Dur. Bir dur.
Bak aynı şapkamız. O kadar çabuk yanıyor mu?
Hep beraber anneanneciğim.
Hadi. Yenmez. Burada yürülür bile. Al. Ana. Burada biz zıplıyoruz. Hadi. Hadi burasına.
Sen sana amca ben bilmiyordum ama benim bilgisayarımda bir bok gözükmüyor ki.
Hadi.
Sen de onda.
Ben burayı çözeyim. Burayı göstereyim.
Oradan kolay ne var işte.
Kırmızı.
Hı hı.
Bak kızı gösteriyor ya. Güzel.
Hemen tak diye atlama. Oha yine kırmızı. Oha. Oha. Kız hiçbir şey yapmadan yendi. Bir de yeşil. Kız okulda var be.
Kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil.
Tamam bak seni. Sonra yeşil. Kız bekle.
Bekle.
Kız nerede?
Gitti kız.
Olsun kız bize akıl verdi. Biz malsız.
Ya bundan kolay bir şey yok lan.
O parkur diyor ki yukarı çıkılıyor buradan.
O düştü sana. Salak. Bam.
Gerizekalı burası parkur değil, yukarı çıkma yeri.
Oğlum.
Sen nasıl yendin öyle baba pro gibi? Ben noob gibi oynuyorum.
Allah belanı versin sen.
Kız bekle, kız akıl ver.
Sen beni beklemezsin. Geçiyorsun ki nasıl hiç beklemedim.
Dur. İlk baştakini çözeceğim. Sarı mı? İlk baştaki sarı. Sonraki kırmızı. Sonraki sarı diğer.
Sen de
<laughs>
benim benim sorunum.
Bak sonra mavi.
Mavi. Tamam beklemezsin ki ne? Ha?
Sonra yeşil.
Bundan sonra ne bir gel.
Yine kırmızı. İşten bakarak yap.
Ha. Ya bakamıyorum ki ne öyle.
Bak nasıl, bak nasıl pro oynuyoruz.
Devam. Kırmızı mı?
Kırmızı. Hı.
Dövüyor mu gene anneniz?
Hiç dövmüyor.
Dövmüyor mu artık?
Dövmüyor. O kadar noob oynama yani.
Dövmez ya, kocaman oldu onlar. Dövdüklerini tutsun.
Kan burası yürüme. Burada da ölürsen yuh.
Öldüm.
Tamam. Ananı ben de düştüm.
Bir yürüme mi ya? Nerede o? Ben de böyle iniyorum. Zor şimdi.
Dur geliyorum.
Keşke, keşke küçükken ben de onu döveydim.
Kime?
O sizi dövüyor, ben de onu dövseydim.
Ama vurma bak yazık. Hiç vurmuyor. Beni bekle. Beni bekle. Burası yürüme. Zıplama zıplama yürüyor. <laughs> Burada zıplayacak.
Dur şu ekranımı düzelteyim.
Aman tanrım, aman tanrım, aman yürüme sakın. Yürürsen asla. Ves.
O salak.
Kan senin ağzından çıkınca oluyor. Bunları biliyoruz. Bir de ben.
Çınar okula gidiyor mu şu an?
Gidiyormuş.
Manyak ne yapma gönderiyor çocuğu okula?
Barbaros'ta da virüs çıkmış.
Sahi mi?
Aha.
Ha.
Kan acele yapma. Acele bucele.
Ee, Çınar nereye gidiyor?
Şinasi Figen.
Hı.
Şınafiyen mi? Çok saçma isim ya.
Nerede o okul?
Şişmeyen.
Uzak. Ben çıkıyorum ona.
Ne?
Hadi gel be noob.
Hadi gel gidelim.
Uzaklara giderim arabamla, istersen konuşayım.
Aman konuşayım babanla.
Annen hakkını şeyini giymemiş.
Uzaklara giderim, az konuşun.
Soğuk iyi diye herhalde.
İyi havaya.
Seveceğim demiştim, şimdi bütün dertlere beriştim, yolu yalnız geçtim.
Nasıl bok yürümediğim var.
<laughs> Sidikliyorum.
İttirdin beni. Hmm.
Bak buradan buraya onu. Belki böcek. Anam, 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 anam.
Sikeyim.
Ben senin yanına geleyim be.
Gel.
Öyle geleyim. O kadar noob parkuru ki.
Daha parkurda ben seni düşüreceğim. Çok sorun. Bak bakalım ben kaçıncıyım.
Ben senin arkandan geldim. Hadi koş. Ben de düştüm.
Kaçıncıyım ben?
on iki.
Sen?
on üç.
Olsun ben de on üç olacağım birazdan.
Hadi.
Kaçım ben?
Orada ok işareti geçtiyse geçti mi?
Senin yüzünden.
<laughs> Benim ne suçum var gerizek?
Bu, o elindeki ne öyle?
Burası ne?
O mu?
Hı.
Klavye.
Klavye. Ben de ölüyorum ha. Ortalarından atlayacağım. Çok kolay bak, tam ortasından, tam ortasından, tam ortasından. Hadi.
Bir şey oldu Ömer buraya dur. Bugüne kadar.
Kambine yazdım diye bir baksana.
Çıkmıyor ki.
Dur bak.
Bak çıkmıyor. Nokta nokta nokta.
Ana. Nokta nokta. Hadi yenersin artık yani. Hadi. Hadi gücünü göster. Mutluluk yapma.
Sen yapıyorsun ya. Kaç kere öldüm bundan sonra.
Senin yanına gerizekalı burada bekliyorum seni.
Çekil. Şimdi çok hızlı gelecek.
Huu, öldü. Lan daha atlamadan öldü. Gerizekalı. Bu ne nasıl bir noobluk. Sen öldükçe ben de ölüyorum.
Ben çıkacağım abi bundan.
Öleceğim.
Çok zormuş bu. Kaç bölüm bu?
He bu zor.
Tam ortasından atla diyorum. Bak. Bak. Şu ortasından atlayacaksın.
Sus.
Bak şu ortaları var ya. Oradan atla, tamam mı abicim? Bir daha dene. Ortasından. Tamam en orta. Gerizekalı.
Ben yargıdan mı atlıyorum?
Buradan mı atlanır? Sen mal gibi oynuyorsun ki. En ortasından.
Sen al, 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 al.
Burası en ortası mı? Bak.
Senin yüzünden öldüm ben. Bu ne şimdi?
Öldüm. Bu bulmacalıydı ya. Bulmacasız.
Bekle. Bu.
Abi ucu ucuna kaldı. Ben geçtim.
Ben çıkacağım ya, başka oyun.
Ya zor değil. Ne parkuru?
Al. Ben spam almamışsın. Ne parkım? Sen yan bakalım üç kere. Üç, üç kere boyunca. Ay sen de öldün.
Öldüm çünkü sana bakarken. Hadi, hadi. Ananı.
Kaç tane kaldı?
<laughs> Kaçlar kar. Tokat de. Tokatımı yersin.
Tokatını yersin.
Abi burası zor işte. Buraya da noob parkuru diyemezsin.
Çık önümden.
Ufuk arıyor mu?
Aa.
Para göndermiyor mu?
Niye para göndersin ki?
Nasıl
Sen de mi ölüyorsun? Zor bu. Zor bu.
Bozuk. Kızlara konuşup. Annesini
Nerede çalışıyor?
Hadi gel gidelim.
bilmiyorum ki.
Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Gidelim. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla.
Uzaktan gidelim arabanla. İstersen konuşayım babanla.
Konuşayım babamla. Onu üç kez diyeceğim. Sen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim. Az konuşun. Kızları seveyim. Sen neredesin? Sen yukarıdasın. Beni bile beklemedin.
Sen beni bekledin mi?
Çıkacağım. Çıkıyorum.
Yok, ben de tek başıma oynuyorum.
Çıktım ki.
Yok. Gelemezsin ki ne bize.
Vermem zaten. Anam kaşlar kara. Niye benim anamın kaşları kara ki?
Hmm. Başladı kara. Babam.
Sarı olması gerekiyor. Birazcık sarılık vardı anamın kaşlarında.
Aha. Aha ilerliyorum.
Onu da sarı.
İlerledim ve bitiyor yani.
Anamın kaşları sarı diyecektim, yanlış.
Ben markete gidiyorum geliyorum, hem şu parayı çekeyim anne.
Allah kabul etsin.
Ben geleyim mi?
He?
Geleyim ben de yardıma.
Hadi gel. Bir de tavuk, tavuk alayım bir tane de kızartalım patates tavuk.
Sen dur.
Ha, yemek yesinler öyle gitsinler.
Kim gidecek? Onlar giderler biz yeriz.
Gidecek onlar.
Onlar durmazlar.
Patron hani bir kere Sen dur.
Sen gelecek mi sen de?
Dur sen dur.
Geleyim mi?
İstersen otur anneanneyle burada.
Kendin bilirsin.
Anneannemi yalnız bırakamam. Onun yanında duracağım.
Ay yavrum benim, aferin oğlum.
Allah yarabbim.
Ağzını oku demlere
Bu ne?
Aa, aa, sakız alın çiğneyin bak ben çiğnemiyorum onları.
durun.
Tamam, bir tane var.
Tatsız çiğnemiyor musun?
Aa, dişime
Tatsız abi.
Ha tamam o zaman.
yapışıyor diye. Siz oturun anneanneyle tamam. Bak, hem parayı çekin. Ne yapacaksın? E sen git madem.
Ha.
Alayım.
E bana bir, bir şişe yağ, su, aa, bir şişe yağ bana.
Su da alacağım sana.
Ha.
Bokla aldım yere. E ne? kırk üç lira. E almam vallahi. Vallahi almam. Hiç aklından bile geçirme, içme.
Ha, içmeyeyim sen.
İçme. Ee? Tavuk alıvereceğim kızartmaya ya. Tavuk kızartalım akşama, patates kızartalım.
Mer Bugatti'ye yakın arabam var be.
He.
Yakıyor Bugatti'de.
Ne yaptı ne onun şifresi ne?
Woo! Ben arabamı alayım. Güzel güzel yapma. Bu arabayı mı? Şöyle şöyle geç geç geç. Vay anne be.
Taşı.
İsmi neymiş? Ford Get. iki yüz yirmi hızı.
Kaç
Hızı kırk beş be.
Yoldan
Arabaya gel be.
marketine gideriz.
Dur şuna bineyim.
Muhtarlığın oradakine.
Gidelim. Hadi gel gidelim.
Oradan dönüşte Aydoğanlardan alırım. Aydoğan ne Aydoğan ne? Ne burası? Anapart alırım.
Şimdi şu arabama da bineyim.
Ha, ha, oraya gidelim. Oradan parayı çekerim, oradan oradan geçerim.
Aldığını aldın mı? Ha.
Oradan alır, aynı şeyden gelirim.
Hop bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza.
Telefonunu al istersen belki.
Kim tutmazsa basma gaza.
Al telefonu al. Ha, arayan ona cevap veremiyor mu? Al boş ver.
Uuu, Ferrari gibi hızlı be.
Ne alacağım anne? Hastane getiremem ben onu ya.
Arabaya gel be. Dur dükkanımı açayım bir de.
İyi tamam.
Abi
Büyük
Aferin oğluma
dükkanımı açma.
poşetlerinden birini çıkart da şunları onların içine yerleştir bakayım anneciğim.
benim.
Hoppa.
Çamaşırlar teyzeme evde onlar.
Oha be.
Çöpleri de dökün. Çöpleri alın.
Aa dur, çöpleri aldım.
Evet.
Karnım acıkmaya başladı.
Hı?
İki dakikada karnım acıktı. Daha yeni geldim.
Ha, yavrum.
Yemek gördüm az önce, ondan acıkmıştır.
Kepçe bana.
Hep onları iki poşet dolu. Tek poşete
Hız veriyor ya. Benim araba beş yüz veriyor. beş kat. Arabanın modeli diyor herkes. Oradan herkes patlıyor herkes. Abi bir yere çarparsam bu hızda. Abi Bugatti'ye çarpıyordum be ya. Duvarı kırdım oğlum yaracağım ağaçlar ağaçlar. Adam da kaplumbağa var. Oha adam bana fark attı. Sondaki arabada pat dedi yanımdan. Rüzgar geçti. Şuradan hamburgerciye de gideyim. Hop.
Hı?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ha.